Merhaba 2020 yılında hayatta kalanlar. Merhaba 2020 yılında hala da hayatta olanlar, hala da direnenler. Selamlar, selamlar efendim.
Umrumda değil, kim duyarsa duysun, varsın olsun, kim görürse görsün. Bırak gitmeyi kolay mı sanıyorsun? Söyle sevgimi herkesler duysun. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum, çok seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Arkadaşlar, elinizde kullanmadığınız ne kadar kutu var?
Çok.
Arkadaşlar gerekli kasaları yazıyorum bak.
Adam 40 bin izleniyor, 20 kuruşluk kasa dileniyor.
Seni var ya harbi asker öncesi döverim, 6 ay ertelenir bak.
Olur.
<laughs> Olur diyor bir de. Gideyim döveyim mi lan? Ne olur lan öyle bir şey olsa. Ağzın burnun kırılsa mesela kaç günde rapor alırsın ya da rapor ne kadar verirler acaba?
Devlet malı olarak geçiyorum abi şu an. Sana muhtemelen dava açarım. <laughs> Sonra da Türkiye'ye gelmem bir daha.
Adam sürekli devlet malıyım diyor. 6 aydır dövemiyoruz çocuğu ya.
Ferit Steam'e Erzurum adında Türk yapımı bir oyun gelmiş. Nedir abi o?
Ne?
Erzurum.
Evet.
Var kanka harbiden. Rauf.
Arka benziyor.
Rauf.
Benim niye haberim yok abi bundan? Niye söylemediler bana?
Game Mode Story varmış, Sandbox varmış, Challenge varmış, Big Open World'müş. <laughs> Erzurum oğlum zaten nasıl ne kadar <laughs> Open World. Ya ben buradan Bayburt'a geçebiliyor muyum yani? Nasıl Open World? Büyük sikem dönüyor gibi bu oyunda ama hadi bakalım.
O AWP'yi bırak bakayım elinden.
Alacağım mı eli?
Alacağım.
Alamazsan.
Alamazsam ben sana bir dahaki tur AWP atıyorum.
Çabuk mu karar verseniz? 50 saniye kaldı.
Hadi bak onu git oradan al şimdi.
Geliyorum şu an. Gel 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 gel.
Zorlayın nokta.
2020'nin özeti arkadaşlar bu. 2020 hepimizin hayatında şöyle bir efekt bıraktı.
Geldik geldik binin.
Ocak, Şubat, <laughs> Mart, Nisan doğrulmaya çalışıyoruz. Mayıs.
Bin bin.
Bekliyorlar
Bu hayatta biz de doğru gitsin ya. Bizi kim doğru
İstiyorsun.
Ben şeyi sevmiyorum. Story olayını sevmiyorum. Ben açıp motherload, motherload, motherload sonra bir sürü böyle paket indirip sabahlara kadar ev yapayım. Onu seviyorum.
Ya işte ben mesela onun yerine ben de parayı toplamayı sevmiyordum Sims'te. O yüzden ne yapıyorum? Adam yapıyorum. Adam gidiyorum en zengin ailenin kızıyla evleniyorum. Sonra hepsini bir odaya koyuyorum. Hepsini yakıyorum. Ev benim oluyor. Artık boğamıyorsun. Dörtte boğamıyorsun. Çok üzücü bir şey.
Tabii böyle yapmasak da olabilirmiş Batu ya. Yani belki başka çözümler vardır bunun dışında.
Hayırlısı. Yak.
Yarın zaten yılbaşı. Nasıl gelebilir yarın yılbaşı videosu? Bana bir açıkla onu. Yarın nasıl gelecek ha? Yarın nasıl atacağım ben yarın? Yarın zaten yılbaşı saat 1'de. Saat 12'de yılbaşı. Nasıl atacağım ben o videoyu? Allah'ını seviyorsan bana bir teknik olarak açıkla bunu. Yarın saat 12'deki videoyu nasıl atacağım yarın? Yarın zaten otomatik olarak saat 12'de yılbaşı olduğu için zaten yarın yılbaşı değil.
Bak Cennet Mahallesi geldi.
Evet.
Şuraya bir Cennet Mahallesi Rihanna yazsana. Biri Allah'ın için bak bana geçen attılar, koptum ya.
Cennet Mahallesi mi?
Rihanna yaz. Ya şuna bir baksana abi, şu sırıtır mı Allah'ın için ya?
Ay Allah'ım. Apaçırımba hadi bakayım.
Hadi eyvallah.
Ninin, dininin.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok.
İşte ben öyle bir erkeğim ki anneni 42 yerinden katlar origami yaparım. Sonra da onu özgürlük heykelinin boş elinde havaya atar rovaşata çekerim falan. Yani şeye geliyor sonra mahkemeye çağırıyorlar. Diyorlar ki ifade ver. Abi şaka yapmak istemiştim. <laughs>
Tuğkan sana ölüyorum. Seni çok seviyorum bebeğim.
Sana Tukkan sana ölüyorum seni çok seviyorum bebeğim dememi ister misin?
Bak böyle bir sabaha kadar konuş. Yalnızım diyorsunuz ya, iPhone'unuz varsa.
Tamam, sana Tukan demeye devam edeceğim.
Teşekkür ederim aşkım. Böyle istediğini söylettin. Artık hayal gücüne <laughs> bağlı.
Ben eye tracker alsam konuşan kişinin hep yüzüne bakarım. Bir kere bile başka bir yere bakmam yani hep yüzüne bakarım konuşan. Fare imlecinden belli.
Ececum gelecek. Ece selam.
Alo.
Ne yapıyorsun Ece?
İyidir.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok özlettin. Niye gelmiyorsun bu kadar zamandır?
İşim var.
Neydi işin?
Söylemem.
Söyle söyle. Sende de a**luk yok yalnız Ece.
Var var.
Kendinle flörtleşir misin şu an? Dinlemek istiyorum valla.
Cumhur.
Efendim?
Ne haber?
İyiyim canım, sen?
İyi, ben de iyiyim, ne yapayım? Ne yapıyorsun?
İyi oturuyorum, ne yapayım ya işte. Soner abi falan izliyorum.
Ay ben de izliyorum gerçekten mi?
Oha, izliyor musun gerçekten? Evet, çok sıkı takipçisiyim de ben.
Ay ben de. Nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'da yaşıyorum, sen?
Ben de. Neresinde yaşıyorsun?
Sancaktepe.
Ben Kadıköy. Olsun. Buluşalım mı bir ara?
Olur, neden olmasın?
Ne yapacaksınız buluşup? Ayıptır sorması.
Ne yapacağız buluşup?
İyi, sinemaya falan gideriz, ne yapalım, bir şeyler yaparız ya.
Korkutma beni.
Yok canım, niye korkuyorsun? Korkacak bir şey yok. Yavaş yavaş. <clears throat> Evet abi.
Sen profesyonel bir oçsun ya.
Ama evinde yani uçak kalkıyor. Öyle bir şey var yani.
Ne? Şu an duyamıyorum. Hızdan duyamıyorum. Çok hızlıyız şu anda.
İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Aa, ilk defa sıfır ping gördüm. Oha.
Ya gerçekten bana hava atmak için kimse yani şu an Türklerin canlı bu yayını izlediğini ve sıfır pinge
Sıfır İzliyor. Serdar abi şu anda chatte.
Varix bizden. Aa, Varix'e pas geldi.
Nasıl? Ne oluyor hocam şimdi?
Al sana
pas hak Zınk.
<laughs> Saçmalama.
Nasıl saçmalama?
Çocuğa bir şey daha çevireceğiz.
Neden? Hayatım sen Mehmet Ali Erbil'in pas geldikten sonra bir daha senin için çevirelim dediğini duydun mu?
Mehmet Ali Bey bir yardımcı olsanız.
<laughs> Duydun mu duymadın mı?
Ama güzel kızlar olunca yavşıyordu biraz.
<laughs>
Bak şimdi bak, ince görmek nedir? Elraenn nasıl golf oynuyor adlı sorunun cevabı geliyor.
Tukan abi.
Ne ya?
Uzaylı kadın 95 pis göndermiş. Seni tanıyana kadar en korkak adamı Bihter sevdi sanmıştım. Benim böyle dediğimi söyler misin abla? Kendi üstüne alınır o şahıs. Twitch chat'i draması var mı? Ne oldu?
Diyanet profesöründen Kur'an açıklaması. Türkçe okuyanlar ateizm ve deizme yöneliyor.
Koyarız.
Biz Mamaklıyız kardeş.
Buranın sahibinin var ya ta.
Biz buralıyız kardeş.
Aynen biz buralıyız.
İnternet değil kurban olayım. Bir de masa mı açalım yani?
BBL'nin kurulumuna mı şu an tanık oluyoruz?
Kanka bu lollipop'u niye bu kadar iyi alıyorum zannediyorum? Zamanında neler yaladık.
Öyle bir şey olmadı aşkım.
Almanya çok kötü yeğenim gerçekten. Bizim orada kurulu düzenimiz olmasa biz de geleceğiz ama kurulu düzenimiz var orada.
Tamam. Hazır mısınız?
Bir anda.
Yürü.
Kanka hiç beklemedikleri anda böyle şimdi desene.
Şimdi.
Ya burada klas oyuncular kendini belli eder arkadaşlar.
Lan.
Biliyor musunuz bak? Ya? Klas oyuncular kendisini bu haritada kendini belli eder bak.
Bu şeyi nasıl çeviriyorsun? Ha.
Lan! Ya nasıl ya?
Ya aha girdi.
Çok sevgili bacılar ya da kendisini bacı olarak hissedenler. Her zaman söylüyorum. Football Manager oynayan adam ne güzel adamdır. <laughs> O adam ne bağlı adamdır. O adam ne kadar çok evde oturan adamdır. Sevgili mi olmak üzeresiniz? Şunu sorun. Football Manager oynadın mı? Eğer diyorsun ki haha Football Manager ne? Hatta ben Championships Manager olduğu dönemden beri hala da oynuyorum diyorsa gözün kapalı. Gözün kollarını açıyorsun, o adama sarılıyor.
Kaşları karakteristik 6.
6-7. Şimdi şey toksikler var değil mi? Ulan gelse gerçek hayatta ağzınız burnunuz yamulur. Koduklarım oturmuşsunuz oradan 5 veriyorsunuz.
Ulan verse var ya.
Ama bir yanda eli aşağıda ama böyle.
Aga hala sevgili misiniz diyen var. Baba kızız arkadaşlar. Baba kız baba. Hayvan ya.
Kim hayvan?
Sen.
Annem de öyle diyor.
Viski, kola, Red Bull, vodka, rakı, su. Aa, bak yanına o yüzden beyaz çikolata koymuş viski. <laughs> Anladın? Hani biz sana bunları verelim çünkü satamıyoruz ötekini. Ruhsat yok. Hani siz artık gerisini halledersiniz.
İkizlere tek ki. Ya Kütahya'nın en iyi malları bunlar deyip kendini gösteriyor değil mi? <clears throat>
Bağırma, vururum şu şekeri şimdi.
Ya ne oluyor? Sen onu yeteri kadar yaladıysan bir şeker daha gönderebilirim sana.
Onu da bir haftadır yalamıyorum, bir yolla bakalım.
Bir keresinde sabah mıydı gece miydi hatırlamıyorum. Mutfakta babam yürürken böyle içimden geldi, böyle kıçına vurdum. Posuna vurdum tamam mı böyle aş diye böyle hani şaka olsun diye. Bana bir bakışı vardı. Bir alındı, bir darıldı, bir şey oldu böyle. Elim öyle kaldı. Niye bilmiyorum. İçimden geldi böyle yürüyordu. Böyle poposuna vurdum böyle geçerken. Var ya bir gittim bir geldim böyle o bakıştan sonra dedim herhalde kafam kıçıma giriyor harbiden. Yapmayın öyle şeyler.
Hera baykuşa benziyor.
Evet, Hera cidden baykuşa benziyor. Muni muni bu onun annesi. Milka'nın annesi Hera. Kanka galiba yanlışlıkla numaranı yaydım, haberin olsun.
Kapattı suratımı.
Peki bir şey söylemek istiyorum. İrem'in saçı.
Ne olmuş saçına?
Bir dakika.
Ne olmuş?
Saçını kestirmedin mi?
Hayır.
Allah kahretsin. Allah çarpsın kestirdin sandım.
Ben de...
Peki size bir soru. Chat. Bakayım kaç kişi kabul ediyor. Okul diye bir şey olmasa herkesin götüne USB disk soksalar. Ondan öğrenseniz kaç kişi onu götüne sokar? Kabul değil. Dur lan daha anlatmadım ama şey olacak yani mesela edebiyat. Hani mesela incecik. Hani bu edebiyat bu kadar. Yani matematik ne bileyim işte bu kadar. Bu da fizik. Wow.
Oy, Osman neredeyse tek atıyordun.
Oy. Yani ben daha ne yapayım arkadaşlar, anladınız mı? Ben daha nasıl oynayayım bu oyunu yani? Evet, şimdi garibanları izliyoruz.
Kaldır kanka, kaldır. Kaldır. Tamam şimdi izle o zaman.
Sahil üstü, sahil üstü. Ayakta kalan son oyuncu.
Tukan Bey uzun zamandır sizi takip ediyoruz ve size tahmin edemeyeceğiz bir bütçe sunmayı teklif ediyoruz. Mail atılmıştır. Maltepe Escort.
Ne? Bu ne? Eko'nun ne farkı var? Seneye gelir herhalde. Anladın? Seneye esprisi. Ha?
Anladın?
Çok kısa. Değişti. Ekşi Sözlük'te görmedin mi sen? Artık boy değil, penis boyları da level atladı. Ekşi Sözlük'te bir başlığa denk geldim. İşte bir erkeğin penis boyu falan gibi bir başlık. Biri şey yazmış. 22 santimden kısa olan kendine erkeğim demesin. Onun altına yazmış doğru diyor. Biri demiş ki işte 20 santim o normal falan böyle yazmışlar. Dedim herhalde Ekşi Sözlük altyapısını Türkiye'den Kuzey Afrika taraflarına doğru çekti. Benim haberim yok. Hani yazarlar nation değiştirdi. Hani benim haberim yok. Avrupa'da değil. Avrupa'da kurtarmaz ki. 20-22 santim diyor. Avrupa'da yetmez.
Keşke Ferit bu dodge'unu Naru'dan tek yerken kullansaydı. <laughs> Özgür! <laughs>
Bitirdik ya vallahi deli ettim sizi ya yemin ederim.
Yani şimdi bunu ahlaksız espri yapmayalım mı? <laughs> Yani zorluyorlar.
Ağlıyor ağlıyor, ona sıkmayın, ağlıyor. Ulan o biziz, o biziz. Hayır.
Bu kız aynen. USB versinler yani 4 GB'lık. Allah, statik elektrik varmış.
Şey geldi aklıma. Ben bir senedir karım içmedim.
Ferit dansöz attım, dansöz.
Ya oğlum öyle mi? Kemal sen bana sanalda atıyorsun ama ben sana gerçekte dansöz gönderiyorum kardeşim.
Ne diyorsun?
Hadi bakalım. <laughs> Geliyor.
Ferit gönderdi. Herkese iyi seneler.
Bir şey diyeceğim. Geldik mi? Ferit.
He, buradayız.
Ulan ne yolla?
Aldım bir tane.
<laughs> Özge internetin fişini çekti.
<laughs> Oğlum gerçeğini yolluyorduk, gerçeğini yolladım. Yenge özür dilerim.
Bir daha bir daha.
Kendi kaşındı. Kendi kaşındı.
Ferit Bey çok ince bir hareketti.
<laughs> Bir daha atabilirim isteyen varsa. Yolluyorum.
Chat biz
Yolla kral yolla.
Yolluyorum bak.
Selamlar Kemal.
Oğlum bu nasıl bir hareket?
Mikrofonum olmadığı için beni Zinga'dan Ferit gönderdi. Herkese iyi seneler.
Mehmet amca da içinde.
Baba bunları donate olarak o zaman şey yapsana.
Aşkım bir saniye açıklayabilir miyim? Teşekkür ederim. Ama yani ben şeyden atıyorum, oyundan atıyorum, o öyle ekrana geldi. Oyunun özelliğiymiş. Lütfen, lütfen.
Çağrı. Kanka buyur.
Hayır be, alakam yok. Ya ben bugün Koltukta yatacağım ya.
Bitti.
Vallahi yetti ha. Her gün mutlu mesut geliyorum. Dert olup geri gidiyorum. Dert oluyorum gidiyorum ya. Yeter.